Daha önceki durum her zaman araba makas kuruyor vesaire. Yani her, burası işlek olduğu için yani her türlü araç geçiyor. Artık turizm bir yol. Şimdiki yollarımız daha önce kötüydü. Şimdi bayağı iyi oluyor. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz.
Gördüğünüz gibi şu an Büyükşehir e, burada çalışmakta. E, gerçekten dolgu muhteşem olmuş. Yani her şey güzel olacak, daha güzel olacak inşallah. E, daha önce yollar zaten belliydi. Herkes bu yolu kullanıyor zaten. Berbat bir şekildeydi. E, şu an gerçekten inşallah daha iyi olacak. Yani e, baktığımızda dolgular süper. Büyükşehir Belediyesi'ne gerçekten e, minnettarız. Sağ olsunlar, var, var olsunlar.